Bugün bankaya talimat verildi amca. Şahsi teminatımla evin üzerindeki ipotek kaldırıldı.
Sağ ol evladım. Ben de yani bu yaştan sonra nasıl başka yerde yaşayacağım diye düşünüp duruyordum.
Ama şirket öz kaynaklarındaki giderin yerine konması için satış emri verdim. Ev şirket demirbaşları arasında.
Sen fazla ileri gidiyorsun Berat. Sen kimden habersiz kimin evini satıyorsun?
Yüzde elli bir hissesine sahip olduğum şirketin evini Yusuf.
Peki peki de yani biz nerede oturacağız?
Birkaç yer bakıyorlar amca. Bugün yarın haber gelir. Arzu ederseniz bizimle birlikte kalabilirsiniz. Ee, ne de olsa o kadar baktınız. Bana, anama, hayata. Artık sıra bizde.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Ha bu arada en önemlisi tabii hayatın durumu.
Ona ne olmuş?
Bugün sosyal hizmetler hayatı aldı. Bu hiç hoş bir gelişme değil.
Kanunları biliyoruz. Ama gene de hukuk bölümü bir araştırsın.
Banka mevcutlarını fakslayın o zaman bana. Bekliyorum, tamam peki.
Fransa işi nereden çıktı baba?
Kapatıyorum.
Yarın Paris'e iş toplantısına gidiyormuşum. Benim haberim yok.
Evet.
Evet ne? Bu sinsi planlarından biri daha mı yoksa?
Alakası yok. Sana anlatacaktım ama büyük aşkından işe vakit kalmıyor tabii.
Sen benim oraya Giray'la gitmemi bekliyorsan seni tekrar hayal kırıklığına uğratmak zorundayım. Çünkü gitmiyorum.
Pelin, burası bir iş yeri. Profesyonel bir çalışma ortamındayız. Sen değil miydin ben aşkımla işimi birbirine karıştırmam diye naralar atan? Ha? Giray'la aranızda geçen şeyler beni hiç ilgilendirmiyor. Oraya ikinizin ismi birlikte yazıldı, birlikte gideceksiniz. Burada karar yetkisi bana ait, hatırlatırım.